Arkadaşlar merhabalar, hepinize selamlar. Umarım çok sağlıklı ve mutlusunuzdur. Bugün sizlerle ilişkilerde iletişimin öneminden bahsetmek istiyorum. Şu an ilişkilerimize baktığımız zaman bütün sorun, bütün problem aslında iletişimsizlikten kaynaklanıyor. Sağlıklı bir ilişki kurmak tabii ki mümkün. Doğru bir iletişim kurmak tabii ki mümkün. Ama biz karşımızdaki kişileri dinlemiyoruz. Yeteri kadar önem vermiyoruz ve iletişimimiz konusunda da çoğu konuyu, çoğu problemi hep saklıyoruz. Bu aslında ilişkilere tamamen zarar veriyor. Yaşanılan her problem, yaşanılan her sorun aslında bir kenarda hard belleğimizde birikiyor, birikiyor ve birikiyor. En ufak bir tartışmada veya aranızdaki tartışmanın büyüklüğüne göre bu çok şiddetli bir tartışma da olabilir. Onlar da patlıyor. <laughs> Ve patladığı noktada zaten hani deniliyor ya, inceldiği yerden kopsun. İnceldiği yerden kopuyor ve ilişkiyi toparlamak biraz daha sancılı, biraz daha sorunlu olabiliyor. Bunların önüne geçebilmek için öncelikli olarak partnerimizle yaşadığımız her problemi, sorunu paylaşmalıyız. Karşımızdaki kişiye bunu ifade etmeliyiz. İfade ettiğinizde partneriniz size kızmayacak veya herhangi bir şekilde sizi yargılamayacak. Bu tamamen duygusal ve düşünce özgürlüğünüz. Karşınızdaki kişiye bunları ifade edin. Sorunlarınızı ve problemlerinizi ertelemeden, zaman ayırarak ve anda çözümleyin. Çünkü yaşadığımız bütün problemler hep sorunlarımızı ertelemekten kaynaklanıyor. Özellikle ikili ilişkilerimizde. Bir tartışma yaşanıyor. Haklı haksız konusu değil. Tabii ki değil. Çünkü bunlar göreceli kavramlar. Her ilişkinin formatı ve şekli farklı olduğu için yaşanan olaylar da farklı olduğundan dolayı herkes kendine göre haklı olabiliyor. Bir kişi haklı, diğeri olmayabiliyor. Bunlar çok ayrı noktalar. Ama ana problem herhangi bir sorunu yaşadığınızda onu kapatmanız. Kapatmaktan kastım aslında kaçmak. <laughs> Ben güzel tabiriyle söyledim şu an. Sorunlarınızdan kaçmayın. Herhangi bir sorun yaşadığınızda, herhangi bir tartışma yaşandığında partnerinizin duygu ve düşüncelerine bakarak çok sinirli olabilir veya siz çok sinirli olabilirsiniz. Tamamen bunlar insanın doğası gereği yaşamış olduğu his ve duygular. Bunlarda hiçbir sakınca yok. Tamamen karşı tarafın veya sizin biraz daha sakinleşip, biraz daha kendiyle yalnız kalarak, kafasını toparlayarak Biraz beklemeniz gerekiyor. Biraz bekleyin, bir ortalık durulsun, bir sakinleşsin. Siz kafanızı toplayın, partneriniz kafasını toplasın. Daha sonra yaşadığınız sorunu partnerinizle paylaşmanız. Doğru cümlelerle ve doğru ifadelerle, doğru üslupla partnerinize bunu paylaşmanız gerekiyor. Çünkü konuşmadığınız, çözmediğiniz her probleminiz inanın ileriki zamanlarda ve ileriki tarihlerde daha çok farklı bir şekilde ortaya çıkıyor. <laughs> Örnek verecek olursam en basit örneği, 4-5 senelik bir ilişkiniz var. İlk zamanlardan bu zamana kadar yaşadığınız problemler var ve çözemediğiniz sorunlarınız var. Bu sorunlarınız tabii ki size göre değişebilir. Çözemediğiniz problemleriniz sizin belleğinizde birikiyor, birikiyor ve birikiyor. Herhangi bir tartışmada ama sen böyle yapmıştın, ama sen şunu da demiştin gibi ifadelerle ortaya çıkabiliyor. Bunların hepsini önleyebilmek için öncelikle karşımızdaki partneri iyi dinlememeliyiz. Yani iyi dinlememiz gerekiyor. Herhangi bir sorunda da iyi dinlemeliyiz. Normal günlük yaşantımızda da iyi dinlemeliyiz. Telefonla sohbet ederken de iyi dinlemeliyiz. Çünkü dinlemek karşınızdaki insana değer verdiğinizi, onu önemsediğinizin en basit şeklidir. Dinlemeliyiz. Herhangi bir problem olduğunda kesinlikle kaçmamalıyız. Defterleri kapatmadan, o konuyu halletmeden, sorunu bitirmeden konuyu kapatmayın. Muhakkak fikir ayrılıklarına düşebilirsiniz. Sizin görüşünüz farklı, partnerinizin görüşü farklı olabilir. Tabii ki ama ortak bir yol elbette ki bulunacaktır. Sorunlarınızdan kaçmayın. İletişimlerimizde, karşımızdakilerle ikili ilişkilerimizde iyi ifade etmeliyiz. Şimdilik hoşça kalın, kendinize iyi bakın.